Gıda boyalarını koyduk. Şimdi karbonat koyuyoruz.
Şimdi
En sondakine biraz daha koy bence. Evet.
yeterli değil daha, değil mi?
Bence o karbonatın hepsini bardaklara bölüştürebilirsin. Biraz yavaş ol bence, yoksa öyle hızlı yapınca dökülüyor. Tamam, şimdi diğerlerini de bölüştür tekrar anneciğim. Çocuklar, Asil şu anda gökkuşağı, renkli gökkuşağı deneyi yapıyor, değil mi oğlum?
Evet.
Şöyle tutayım ben senin için. Kaşığı yavaşça götürmelisin. Hı. Evet. Diğeri neydi? Evet. Üçüncü sıradaki. 4. Bunu da 4'e koyalım. Dur. Kaşıkla değil de. Şöyle dökeyim.
Tamam, bitti.
Tamam. Şimdi
Tadına bakabilir miyim?
karbonatın mı? Acıdır bence.
Evet.
Şimdi sirkeyi alıp yavaşça bardaklara sıra sıra dökmeni istiyorum.
Yavaş mı?
Evet, yavaşça. Sirkeyi dökerken de bardaklara sıra sıra dökmelisin. Tamam mı? Diğerine. Diğerine geç hemen. Yavaş.
Şimdi oldu.
İkincisi de oldu. Diğeri mavi, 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 mavi. Allah, maviye sirke yetmedi. Ama kabarıyorlar, kabarıyor. Hadi mavi.
Yeşil bitiyor.
Evet, yeşil köpürdü, kırmızı bitti, turuncu bitti. Mavi çok köpüremedi çünkü yeşile biraz fazla döktün sirkeyi, değil mi? O yüzden yok, alamayız ki.
Yeşilden biraz alayım mı? Alalım.
Ama güzel oldu değil mi? <laughs> Alamayız, nasıl alacağız? Renkler karıştı. Tamam. Önemli değil. Köpürdüğünü gördük değil mi? Karbonat ve sirke birleşince ne oldu?
Hı.
Ne sağladı? Köpürme sağladı.
Evet.
Sonra da köpürerek dört renk bize bir gökkuşağı oluşturdu.
Dökeyim mi?
Kutunun içine mi?
Evet. İstersen.
Biraz koyu renk bir gökkuşağı oldu. İstersen dökebilirsin tabii.
O yeşil bir de kalmış.
Evet.
Kırmızı.
Aklıma bir fikir geldi Asil. Yeşil bardaktakini mavi bardağa boşaltsan acaba köpürür mü tekrar?
Hı.
Bir deneyelim değil mi?
Evet.
Köpürmüyormuş.
Köpürüyor.
Ama minicik. Ses.
Evet.
Yeşili dökeyim.
Yeşili döktünüz ya beyefendi.
Neden döktün?
Nereye döktün? Sen döktün ya anneciğim. İçine mi dökmek istiyordun? Kutunun içine mi? Tamam, bardaktakileri dökebilirsin kutunun içine. İki bardak da hala var. Onu zaten döktün.
Alacağım.
Oradan değil, bardaktan bardağa yapabilirsin sadece.
Yeşili tekrar dökeyim.
Olur, istediğini yapabilirsin. <laughs>
Hehe. Sıra mavi de.
Evet.
Mavi.
Pıtır pıtır sesler çıkıyor değil mi Asil?
Evet. Sarı. Aslında biraz daha dökeyim.
Şimdi nasıl yaptık? Bir arkadaşlarına anlatır mısın? Önce ne yapmıştık?
Karıştırabilirim ama bir tanesini.
Tamam, olur, anlatırız tekrardan. Önce boş bardakların içine ne koyduk?
Karbonat. Karbonat.
Gıda boyası.
Gıda boyası.
Sonra birer kaşık ne koyduk?
Karbonat.
Evet, karbonat koyduk. Ardından üzerine ne ekledik?
Sirke oldu.
Sonra deneyimiz
Oldu.
gerçekleşti.
Evet, sana deneyim gerçekleşti.
Hoşuna gitti mi peki bu deney?
Hoşuna gitti mi peki bu deney? Gitti tabii. Neden gitmesin?
<laughs> Haklısın. Hadi bir arkadaşlarına el salla bakalım.
Merhaba da arkadaşlar, bir daha çektim. Yine bu deneyi yapacağım okulda.
Evet, okulda arkadaşlarını da yapacak Asil bu deneyi. Görüşürüz çocuklar. Siz de bu deneyi yapmak isterseniz annenizden ve babanızdan yardım isteyerek yapmalısınız. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
O siyah mı karıştı?
Evet.